on dokuz Aralık katliamını unutmadık, unutturmayacağız. İnsan Hakları Derneği, Derneği on altı on yedi Kasım iki bin yirmi iki yılındaki genel kurulunda on dokuz Aralık gününü cezaevlerinde insan hakları için mücadele ve dayanışma günü olarak ilan etmiştir. yirmi beş yıl önce on dokuz Aralık'ta ağır tecrit koşullarını dayatan F tipi hapishanelerini protesto etmek amacıyla açlık grevinde olan mahpuslara yönelik yirmi hapishanede eş zamanlı bir operasyon başlatılmıştı. üç gün süren ve televizyonlarda canlı yayında gösterilen bu operasyonda otuz mahpus ve iki kamu görevlisi olmak üzere otuz iki kişi yaşamını yitirmiş ve üç yüze yakın mahpus ise yaralanmıştır. Katliamı protesto etmek isteyen yurttaşlardan iki bin yüz kırk beş kişi gözaltına alınmış ve elli sekiz kişi ise tutuklanmıştı. Katliamdan sağ kurtulan mahpuslar ağır işkence ve tecrit uygulamalarına maruz bırakılmış ve mahpuslar hakkında birçok dava da açılmıştır. Kimyasal gazların kullanıldığı ve dehşetin yaşatıldığı bu operasyonun emrini veren sorumlular ile operasyon sırasında görevli fail kamu görevlileri hakkında açılan davalarda ise etkin bir yargı süreci işletilmemiştir. Operasyonda kullanılan kimyasal gazların niteliğinin araştırılması talepleri ise sonuçsuz kalmıştır. Söz konusu olayda insan yaşamını korumakla mükellef olan devlet bu yükümlülüğünü yerine getirmediği gibi ihlallerin bizzat sorumlusu olmuştur. on dokuz Aralık katliamı faillerinin yargılandığı davalardan biri on yedi Kasım iki bin yirmi beş tarihinde Bakırköy on üç Ağır Ceza Mahkemesi'nde görülmüştür. Söz konusu yargılamada mahkeme heyeti tarafından olağanüstü dava zaman aşımı süresinin dolduğu gerekçesiyle sanıklar hakkında ayrı ayrı düşme kararı verilmiştir. Birçok toplumsal davada olduğu gibi on dokuz Aralık katliamı davasında zaman aşımı kararı ile cezasızlık politikası yürütülmüştür. Söz konusu kararı kabul edilemez buluyor ve katliamda sorumluluğu bulunan failler hak ettikleri cezaları alana dek mücadelece, mücadelemizi sürdüreceğimizi buradan bir kez daha bildiriyoruz. on dokuz Aralık katliamından bugüne tecrit sistemi daha da ağırlaştırıldığı gibi tüm hapishanelerde hak ihlalleri artarak devam etmektedir. Toplum üzerinde zor kullanma aygıtı haline dönüşen hapsetme sisteminde yeni tip hapishaneler ile bugün tecrit sistemi insanın hem fiziksel hem de zihinsel bütünlüğü üzerinde büyük bir tahribat meydana getirmektedir. F tipi hapishanelerin yanı sıra özellikle yeni açılan yüksek güvenlikli S tipi ve Y tipi hapishaneler ile yeni bir infaz sistemine geçilmiş, bu tip hapishanelerde tutulan mahpuslar ağır izolasyon yöntemlerine maruz bırakılmaktadır. Birçok mahpus şu anda kuyu tipi, kuyu tipi olarak adlandırılan hapishanelerde yaşadıkları ağır tecrit ve izolasyon uygulamalarının ortadan kaldırılması, sevk taleplerinin karşılanması ile diğer hak ihlallerine karşı açlık grevi eylemi sürdürmektedir. Derneğimiz tarafından açlık grevi eylemi gerçekleştiren mahpusların durumu da takip edilmektedir.
Özellikle yüksek güvenlikli tip hapishanelerde mahpuslar ağırlaştırılmış bir infaz sistemiyle karşı karşıyadır. Çoğunluğu tek kişilik hücrelerde tutulan mahpuslar günde yalnızca bir saat ile bir buçuk saat arasında başka bir ünitede olan havalandırmaya çıkarılmakta, günün geri kalan yirmi üç saatini tek başına hiç kimseyle konuşmadan, temas etmeden ve kimseden, kimseyi görmeden geçirmektedir. Burada tutulan mahpuslara kitap, televizyon ve gazetelere erişim konusunda kısıtlamalar getirilmekte ve mahpuslar mutlak bir tecrite tabi tutulmaktadırlar. Oysa bu infaz sistemi tüm mahpuslar açısından ağır insan hakkı ihlallerini içinde barındırmakta olup uygulamada mutlaka kaldırılmalıdır. Hapishaneler birçok sorunun sürekli hale geldiği ve mahpus yaşamını tehdit eden uygulamalar ile başta yaşam hakkı ihlali olmak üzere birçok ihlalin meydana geldiği kapatma mekanlarındandır. Tecrit ve izolasyon, işkence ve kötü muamele, çıplak arama, sosyal hakların engellenmesi, zorunlu sevk ve sürgünler, hasta mahpusların tedavi haklarının engellenmesi, idari gözlem kurulu kararları ile tahliyelerin engellenmesi, şüpheli ölümler gibi yaşam hakkını ortadan kaldıran birçok ihlal meydana gelmektedir. Hapishanede tutulan mahpusların haklarına saygı gösterilmesi ve haklarını kullanırken ayrımcı bir politika ile karşılanmama, karşılanmaması devletin sorumluluğundadır. Devletler hapishanede tutulan mahpusların politik görüşüne, etnik kimliğine, cinsiyetine diğer ve, ve diğer farklılıklarına bakılmaksızın insan onuruna yaraşır bir tutum belirlemekle yükümlüdür. Türkiye hapishanelerinde en ağır sorunlardan olan hasta mahpuslar me- meselesine dair ise devlet yetkilileri tarafından hiçbir çözüm politikası ortaya konulmamakta, ağır hasta, ileri yaşta ve engelli mahpuslar hapishanede kalamayacak durumda olmalarına rağmen tahliye edilmemektedirler. Özellikle hasta mahpuslarla ilgili tek karar merci olan Adli Tıp Kurumu tarafından verilen cezaevinde kalabilir raporları ile mahpusların yaşam hakları ihlal edilmekte ve tahliyesi engellenen hasta mahpuslar yaşamını yitirmektedirler. Yine beş bin iki yüz yetmiş beş sayılı Ceza ve Güvenlik Tedbirleri hakkındaki kanundan kaynaklanan ve hasta mahpusların tahliyelerini engelleyen hükümler yürürlükte kalmaya devam etmektedir. Derneğimizin iki bin yirmi beş Nisan ayında kamuoyuna açıkladığı raporda da belirttiği üzere Türkiye hapishanelerinde yüz altmış biri kadın ve bin iki yüz elli biri erkek olmak üzere en az bin dört yüz on iki hasta mahpus bulunmaktadır. Durumlarına göre yapılan tespitlere göre ise durumunun ağır olarak tarif edebileceğimiz hasta mahpus sayısı ise en az üç yüz otuz beştir. Derneğimizin tespit ettiğinden daha fazla mahpusun hapishanelerde birçok sağlık sorunuyla karşı, karşı karşıya olduğunu biliyor, bir kez daha devlet yetkililerini sorumluluk almaya ve hasta mahpuslarla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılarak serbest bırakılmaları önündeki engellerin kaldırılmasını talep ediyoruz. on dokuz Aralık katliamının yıl, yıl dönümü vesilesiyle Katliamın yaşanmasında sorumlu olan tüm faillerin yargılanması ve adaletin sağlanmasını, ağır tecrit ve izolasyon uygulamalarına son verilerek F tipi, yüksek güvenlikli, S tipi ve Y tipi hapishanelerin kapatılmasını, mahpusların tahliyelerini hukuka aykırı biçimde engelleyen ve keyfi uygulamaları ile ciddi hak ihlallerine yol, yol açan idare ve gözlem kurullarının kaldırılmasını, işkence ve kötü muamele uygulamalarına derhal son verilmesini, bu iddialara ilişkin olarak yalnızca soruşturma açılmakla yetinilmeyip İstanbul Protokolü'nde öngörülen ilke ve standartlara uygun biçimde bağımsız ve tarafsız, hızlı ve etkili soruşturmalar yürütülmesini, cezasızlığa yol açılmayacak bir şekilde sorumluların tespit edilerek hesap vermelerinin sağlanmasını, mahpusların adil yargılanma, sağlık hizmetlerine erişim, yeterli beslenme, hijyen koşullarına ve kültürel ve sosyal haklara, avukatları ve aileleriyle görüşebilme haklarının erişiminin ayrımsız bir şekilde sağlanmasını, yaşam hakkının korunmasını, ölenlerin, ölümlerin önlenmesini, hapishanede yaşamını idame ettiremeyecek ağır hasta, engelli ve ileri yaşta hasta mahpuslar başta olmak üzere bütün hasta mahpusların tahliyelerinin sağlanmasını talep ediyoruz. İnsan hakları savunucuları olarak on dokuz Aralık katliamını unutmayacağımızı ve hapishanelerdeki tüm hak ihlallerine karşı duracağımızı, mahpusların insan onuruna yaraşır bir şekilde yaşaması için mücadeleye devam edeceğimizi kamuoyunun bilgisine sunuyoruz. İnsan Hakları Merkezi Hapishaneler Komisyonu.